C H P'nin önündeki en büyük engel Sayın Kılıçdaroğlu mu?
E, değil elbette. Aziz Bey'e yaşına hürmeten bir şey söylemeyeyim ama bir ülkede muhale, iktidara muhalefet edemeyip de muhalefete muhalefet edenler varsa onların da dönüp muhalefete sus, suçlamak yerine kendi duruşlarını bir sorgulamaları lazım. Yani bu memlekette işçiler bu kadar sorun çekiyor, emekçiler bu kadar sorun çekiyor. Türkiye'de yüz gencin yetmiş iki tanesi yurt dışında hayal kuruyor. Bu kadar güzel bir ülke var. Bütün dünya burada hayal kuruyor, bizim gençler dışarıda hayal kuruyor. Ve bir ülkeyi yirmi yıldır birileri yönetiyor. Aziz Bey de sorunu ülkeyi yönetenlerde değil de muhalefette görüyorsa ben Aziz Bey yaşına hürmeten bir şey demeyeyim. Kemal Bey'in bir şöyle bir durumu var. Şimdi bugün ittifak siyaseti diye bir siyasetin mimarı Türkiye'de. Kendisi fedakarlık yapacağı zaman fedakarlık, risk alacağı zaman risk. Yani Şavşat'ta P K K'dan kurşun yiyen, bir şehit cenazesinde e, linçe uğrayan, mecliste yumruklu saldırıya uğrayan, cenazede önüne kurşun konan birine pasif liderlik yapıyorsunuz diyorsa, aktif liderlik yapsa daha bu insanın başına neler gelecek.